Merhaba arkadaşlar, lezzet kokusuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle susamlı kurabiye yapıyoruz. iki yüz elli gram tereyağını veya margarini kabımıza alıyoruz. Oda sıcaklığında olacak. Bir su bardağı sıvı yağını ekliyoruz. üç yemek kaşığı yoğurdumuzu katıyoruz. bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve bir adet yumurta sarısını kattıktan sonra karıştırıyoruz. Ardından unumuzu ilave ediyoruz. beş su bardağı un alıyor arkadaşlar bu hamur. Unumuzu ölçülü olaraktan yavaş yavaş katıyoruz. Ve bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Yoğurma işlemine devam ediyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluyor. Hamurumuz hazır. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp şekil vermeye başlıyoruz. Verdiğimiz şekli önce bir adet yumurta akına batırıp daha sonra susama buluyoruz. dört yemek kaşığı susam gidiyor ve tepsimize yerleştiriyoruz. Dilersek kopatlarla da değişik şekiller verebiliriz arkadaşlar. Ben bugün kalp yapmayı uygun gördüm. Bu verdiğim ölçülerden iki tepsi çıkıyor arkadaşlar. Siz dilerseniz ölçülerinizi azaltabilirsiniz. yüz seksen derecede yirmi dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Servise hazır. Afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.